Antalya'ya hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Efendim, Türkiye'nin içerisinde bulunduğu durumu özetleyebilir miyiz?
Evet, bugün Antalya'mızdayız. Türkiye'nin değil, dünyanın göz bebeği olan güzel bir şehirdeyiz. Gerek Antalya'da gerek Türkiye'de yaşanan sıkıntılar ortak. En önemli sıkıntı Türkiye'de adalet mefhumunun sadece adliye saraylarının tepesine yazılan adalet mülkün temelidir cümlesine indirgenmesi. Biz adalet kavramının o cümle içerisinde değil, hayatımıza hakim olmasını, her anlamda adaletin işleyen bir mekanizma olmasını temenni ediyoruz. Tüm Antalyalı hemşehrilerimize sevgiler sunuyorum.
Peki efendim, Sayın Erbakan sizden ayrıldı, Fatih Erbakan. Yani böyle bir birleşme ileride söz konusu olur mu?
Biz kardeşler topluluğuyuz. İşimize bakacağız hep beraber inşallah.
Evet, teşekkür ederiz.
Olur mu? Birleşme olur mu?
Teşekkür ederiz.
Bakalım.
Heh.
Peki, teşekkür ederiz.
Peki bu birleşme olmazsa kazanabilir miyiz?
Hep beraber kazanacağız inşallah.
Önümüzdeki dönem.
Hep beraber olacağız, kazanacağız.
Peki seçim vaatlerinizi alabilir miyiz?
İl kongremiz var. İl kongremizden kaynaklı. İl kongremiz var o sebeple.
Özgürlükten, adaletten, eşitlikten bahsediyoruz. Sayın Genel Başkanımız Antalya'ya gelmiş. İki tane değerli bir gazetecimiz soru soruyorlar. Etrafındaki insanlar ve korumalar bunlara tahammül edemiyorlar.
Aynen.
Bunun adalet neresinde, özgürlük neresinde, eşitlik neresinde? Bu ülke nereye gidiyor? Anlamıyoruz. Nereye gittiğini söyleyen varsa çıksın birisi bize söylesin.